Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajından sonuna geldik. Buraya Ferroli ikinci el cihaz taktık. Burası bir küçük bir dükkan. Kuaför dükkan olacak. Bir tane kalorifer peteği taktık şöyle. altmış santime iki metre. Fayansı fayans keçisine kestik. Yerden ayakla kalorifer peteğimizi bağladık. Burası dükkan olduğu için gaz alarm cihazı ve acil kesme vanası taktık. Solenoid vanamız da var dışarıda. Bu vanamız acil kesme vanası. Allah korusun bir şey olduğunda, tab binanın girişi arkada olduğundan hemen gaz vanasına kadar yetişemediğinden içeriye acil kesme vanası takıyoruz. Ee, sıfır evlere veya dükkanlara ikinci el kombi de takılıyor ama bir şart var. Bizim Ankara'da Başkent Gaz'ın istediği e, ikinci el kullanılabilir raporu istiyor servislerden. Orijinal servis geliyor, kombinin bakıyor kullanılabilir mi diye. Sağlıklıysa, sıkıntısızsa e, ikinci el kombi rapor veriyor. O sayede ikinci el kombi de evlerinize, iş yerlerinize oluyor. Bilginize ikinci el kombi de alabilirsiniz. Biz buraya temiz bir kentsel dönüşümden söktüğümüz bir kombimiz vardı. Arkadaşa taktık. Ferroli gaz borularımız. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.